Merhabalar. Bu videomuzda sizlere Camtasia'da düzenlediğiniz videonun dışarı M P dört olarak çıkmasını göreceğiz. Bu dışarı aktarma sürecinde boyut düzenleme, kalite ayarlama ve dosya adını nasıl kaydedeceğimize dair bilgileri öğreneceğiz. Hazırsanız dışarı aktarma işlemlerine başlayalım. M P dörde çevirmek için yaptığınız işlemi tamamlandığından emin olup Share butonuna tıklayıp oradan Local File butonuna tıklıyorsunuz. Local File butonuna tıkladıktan sonra burada seçenekleriniz mevcut. Mesela Custom Production Settings var. M P dört with Smart Player, yani bin seksen piksel kalitesinde mi olsun, yedi yüz yirmi piksel mi yoksa dört yüz seksen ya da sadece M P dört olup, e, bin seksen kalitesinde mi olsun ya da Google Drive ile paylaş, screencast nokta com ile paylaş, Vimeo ile paylaş seçenekleriniz mevcut. Bizim burada genel olarak kullandığımız Custom Production Settings olayıdır. Burası zaten size seçili halde geliyor. Buradan ileri diyoruz. Burada M P dört seçeneği seçili halde geliyor. Buradan isterseniz A V I, GIF, M, M dört A, W M V seçeneğini tıklayabilirsiniz. Burada seçili olarak M P dört geldiğinden biz de M P dört olarak çıkarmak istiyoruz. M P dört seçeneği seçili halde ileri diyoruz. Ee, sadece size bölümünden width ve height değerlerini ayarlayabilir ya da video size bölümünden width height'ını ayarlayabilirsiniz. Burası bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi. Bu sizin, e, piksel kaybı yaşamayacağınız boyut. Ama piksel kaybı hani yaş-, yaşarsanız da bunu mesela bin dokuz yüz yirmi bin seksen yapıp görüntü kalitesini bozabilirsiniz ki bunu önermem. Daha küçük boyut yapmak isterseniz beş yüze beş yüz ya da altı yüz elliye sekiz yüz gibi boyutlar deneyebilirsiniz. Ama programın size önerdiği boyut bin iki yüz seksene yedi yüz yirmidir ve böyle kalmasını öneririm. Sadece burada hiçbir şeye dokunmadan ileri diyoruz. Burada da hiçbir ayarla oynamadan ileri diyoruz. Burada production name, yani sizin, e, projenizin ismi. Biz buraya mesela diyoruz ki M P dörde alt tire çevirme. Yalnız burada Türkçe karakter koymamaya dikkat edin. Ve folder yerimiz var. Folder kaydedileceği yer. Biz buradan mesela şeye tıklayalım. Masaüstü diyelim. Ve projemizi M P dörde çevirme diye. Burada da zaten Save as Type'da da M P dört diye seçili. Başka bir seçeneğimiz de yok. M P dördü seçtiğimiz için masaüstü diyoruz. Ve M P dörde çevirme adıyla kaydediyoruz.
Ve sona tıkladığımızda da gördüğünüz gibi Rendering Project kutusu geliyor ve bu kutu yüzde yüz olana kadar beklemeniz lazım. Herhangi bir işlem yapmayın. Sadece bu, şurada alta tıkla seçeneğini tıklayıp diğer işlemlerinizi devam edebilirsiniz. Şu anda projemiz render edildi. Sona tıklıyoruz. Ve ardından masa üstüne proje yüklediğimiz klasöre geliyoruz. Gördüğünüz gibi M P dörde çevirme nokta M P dört dosyası kaydoldu. Buna tıklayıp
Fransız devrimi. Vay be, bu benim hayatımda gördüğüm en
kaydedilmiş projeyi görebiliyoruz. Sizler de düzenlediğiniz videoyu YouTube'da, Instagram'da ya da değişik platformlarda paylaşmak istiyorsanız üstte menüde yer alan Share butonuna basıp ardından Local File butonuna tıklayıp gereken işlemleri yapmanızı öneririm. Derslerimiz burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.